Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Servisimle düğün salonlarına yolcu taşıyorum. Yaptığım iş caiz midir? Sanırım bu soruyu soran arkadaşımız bu işi alkol taşıyan, yani alkol taşımacılığı yapan kişilerle karıştırıyor. Çünkü alkol gibi şeylerin imalatı, taşınması, sunulması hepsi haramdır. Ancak bu kardeşimiz bir yerden yolcuları alıyor ve bir yere bırakıyor. Bunun karşılığında da bir ücret alıyor. Yani burada bir sakınca yok. Şöyle bir sakınca yok. Bu kardeşimiz yolcuları bir yerden alıp bir yere bırakırken bıraktığı yerde bu yolcular bir harama, yani İslam'a aykırı bir harekette bulunuyorlarsa bu o kişilerin kendi problemi. Ancak bu kardeşimiz şuna dikkat etmesi lazım. Yolda giderken kendi aracının içinde İslam'a aykırı harekette bulunmalarına, yani yolcuların İslam'a aykırı harekette bulunmalarına müsaade etmemesi lazım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.